Çok değerli arkadaşlarım, yağmurlu bir Ankara sabahından hepinize saygılar, selamlar. Perdemiz açılıyor çok değerli arkadaşlarım. Perdemiz açılıyor. Evet, elimde gördüğünüz bu muhteşem kitaplar Hollywood dünyası, Hollywood yıldızları. Gördüğünüz gibi orijinal cildinde bir, iki, üç takım, her ciltte on dergi bulunmakta. Toplam otuz kitaptan oluşmuştur ve çok nadir bir kitaptır. Çok değerli arkadaşlarım, çok çok yoğun istekleriniz üzerine ben bu seslendirmemi sizlere yapıyorum değerli arkadaşlarım. Hollywood dünyası. Evet, kuruşlu, on beş kuruşlu. Çok yakından bakınız değerli arkadaşlarım. Değeri on beş kuruş. Gelelim yılı. bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz kırk dört yıllarına ait bir kitap. Çok çok yoğun istekler üzerine ben bunları seslendirdim. İleride daha geniş bilgiler vermek isterseniz içinde geniş bilgiler vereceğim. Bu gördüğünüz resim, kapaktaki resim Betty Grable. Betty Grable. Çok çok değerli arkadaşlarım. Ve ilk teşrin dediğimiz bin dokuz yüz kırk üç yılının yıl bir, no bir ve set kitap. Evet, ikincisi çok çok değerli arkadaşlarım, görüyorsunuz. İkinci kitabımız. Son teşrin yine bin dokuz yüz kırk üç ve kapaktaki resim Errol Flynn, Claudette Colbert. Evet, sinemacı arkadaşlarıma duyurulur. Çok çok değerli arkadaşlarım. Hollywood'da parlayan ilk Türk yıldızı kim derseniz B. Turhan. Çok çok değerli arkadaşlarım, görüyorsunuz. Evet, devam ediyorum. Ve Hollywood yıldızı görüyorsunuz. Çok çok değerli arkadaşlarım. Loretta Young. Loretta Young. Çok değerli arkadaşlarım. Evet. İçinde çok ilginç anekdotlar var. Çok güzel resimler var. Mesela Ruth Hussey'in bir fotoğrafı. Bu tarafta da gördüğünüz gibi Clark Gable. Hollywood yıldızları değerli arkadaşlarım.
Johnny Payne. Evet, dördüncü sayıya bakıyoruz değerli arkadaşlarım. Şu resmin güzelliğine bakınız. Yine yandaki resmin güzelliğine bakınız. Bu gördüğünüz resim Bonita Granville. Bonita Granville. Evet, Marlene Dietrich. Beşinci sayıya bakınız değerli arkadaşlarım. Bir yıldız daha. Yine yanında bir resim daha var. Bu gördüğünüz Bette Davis. Joe M. Crea ve Veronica Lake. Ve sayı altı değerli arkadaşlarım. Şurada gördüğünüz fotoğrafta Greta Garbo. Greta Garbo. Altıncı sayıda bir de Charles Boyer. Yakından bakıyorsunuz değerli arkadaşlarım. Cihat e, Kentmen'i biliyorsunuz. Rüzgar Gibi Geçti adlı kitabında da yayın almış. Şuradan bir bölüm alayım. Bu kitap kütüphanemde vardır değerli arkadaşlarım. Almak isteyenler görür. Ödül almış bir yapıt. Rüzgar Gibi Geçti. Ve içinde de Amerikan postasına ait e, yazılar var. Hollywood yıldızları için. George Brent, Ginger Rogers, Errol Flynn. Sayı yedi. Değerli arkadaşlarım görüyorsunuz. Şuradaki resme de bakınız. Bu da Rosalind Russell. Genel Terry ve Victor Mature isimli filmde oynuyorlar değerli arkadaşlarım gördüğünüz gibi. Başında da bir fesi var. Gördüğünüz gibi ben de tiyatro sanatçısıyım. Şu anda Instagram'da bu fesi giydim ve değerli arkadaşlarım inanamayacaksınız. Ne kadar izlendim? Şu anda yetmiş yedi bin izlendim. Yani Hollywood yıldızlarıyla yarış yapıyorum değerli arkadaşlarım kanalımda.
Myron Jordan, Zarah Leander, Joan Davis. Hollywood dünyasının bir yıldızı daha, çok çok değerli arkadaşlarım. Evet, Joan Blondell. Ve son olarak da onuncu kitapta Hollywood dünyasında fotoğrafı görüyorsunuz. Diğer köşeye de bakalım. Bu gördüğünüzde Barbara Stanwyck, Marlene Dietrich. Evet. on beşinci kitabımız Mary Martin'da bitiyor değerli arkadaşlarım. Ve Anne Gavin ve Robert Stack Texas filminde rol oynamışlar şu gördüğünüz fotoğrafta. Gördüğünüz gibi çok çok değerli arkadaşlarım, birinci kitabımız bu kadar. Perde kapandı, perde açılıyor. Perde kapandı, perde açılıyor ve ve ikinci kitabımız. Hollywood Yıldızları ikinci kitabımız. Evet, Hollywood dünyasının bir yıldızı daha. Çok çok değerli arkadaşlarım. Evet, ikinci kanun yıl bir no bir. Çok çok değerli arkadaşlarım. Ve Basil Rathbone ve Alan Dren'in yan yana çekilmiş şöyle fotoğrafları mevcuttur. Marlene Maxwell var. Çok çok değerli arkadaşlarım Hollywood yıldızlarından. Ve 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 Hollywood dünyası sayı on iki. Şu güzelliğe bakınız değerli arkadaşlarım. Evet, bu köşede gördüğünüz de Hedy Lamarr ve Robert Young. Evet arkadaşlarım. Evet, ilk sayfa güzelliğine bakınız. Mary Howard, Çok değerli arkadaşlarım, ileride bunlarla ilgili anekdotları sizlere vereceğim. on üçüncü sayımız. Şuradaki resimde yüzbaşı olarak ard arda vazife alan Clark Gable. Evet, sinemacı arkadaşlarım, takipte kalınız. İstekleriniz varsa sinema kitaplarının en zenginleri benim kütüphanemde bulunmakta. Takım. Ayrıca Hollywood yıldızlarının İngilizcesinin takımı da var değerli arkadaşlarım. İleride onları da paylaşacağım. Türkiye'de yok bunların adeti, mevcudiyeti. Evet, Fred MacMurray. Bakınız. Üflemeli çalgısına bakınız değerli arkadaşlarım. Ve Rosalind Russell. Şurada gördüğünüz fotoğrafta değerli arkadaşlarım, on dördüncü sayısında. Evet. Başkabak buraya taşınmış vaziyette. Evet, yıldızlar doğuyor. Devam ediyor. Janet Blair. Evelyn Ankers. Yayını gelmiş, ok atıyor değerli arkadaşlarım. Şuradaki güzelliğe bakınız. Sayı on beş, Hollywood Dünyası ve on dokuz Şubat, yıl bir, no on beş. Çok çok değerli arkadaşlarım. Bu gördüğünüz kitap, tekrar ediyorum, tam takım ve seksen yıllık mücadelelere giren bir kitap. Yüz ve vücut güzelleri de burada var. Tek tek paylaşmak istedikleriniz varsa bunların takımı bende mevcuttur. Ayrıntılı olarak bunlardan araştırınız. Ee, sizlere bilgi vereceğim. Spencer Tracy, James Stewart, evet, sayı on altı, evet, Gary Cooper, Garson ve Hollywood dünyasında bir fotoğraf daha değerli arkadaşlarım. Tobis film artisti Clara Tabodi. Evet, dört Mart yıl bir no on yedi numara. Şu güzelliklere bakınız değerli arkadaşlarım. Artistlerde bir moda var. Bakın değerli arkadaşlarım. Artistler modayı izliyorlar. Cesar Romero, Mary Martin, Janet Greer. Hollywood dünyası on beş kuruş sayı on sekiz. Evet. Arada bir tane eksik yok değerli arkadaşlarım. Tam takım. on bir Mart yıl bir no on sekiz. Evet. Hedy Lamarr. Veronica Lake ve saç modası. Dorothy Lamour. Tyrone Power. Judy Garland. on dokuzuncu sayı. Evet. Güzelliği görüyor musunuz değerli arkadaşlarım? Blondie Girl, sarışın güzel. on yedi Mart yıl bir no on dokuz. Evet. Warner Bros. Artistlerinden Jane Wyman. Şu fotoğraflara bakınız değerli arkadaşlarım. Böyle içleri dolu hep. Bunlar hakkında geniş bilgiler vereceğim ileride sizlere. Ve İkinci kitabın cildin yirminci kitabı on beş kuruş sayı yirmi. Evet. İkinci kitap da bitiyor. Betty Grable'nin şahane bir gece tuvaleti. Açık kırmızı renkli ipekli jaseden yapılmış olan bu suvari elbisesinin arkası kapalıdır. Dekolte kısmı da altın ve gümüşlü gayet kıymetli bir broşla tutturulmuştur. Betty'nin tercih ettiği bu ideal dans robu sarışın güzelin Blondin Girl. Güzelin arz endam eylediği balolarda kim bilir ne kadar hayranlık ve gıpta nazarları toplamıştır. Emsalsiz. Şuraya bakınız değerli arkadaşlarım. Ve yirminci sayı. Evet. Şimdi soracaksınız bu kitabın sahibi kimdir? Bu kitabın sahibi hazırlayan S. Süreyya Bukey'dir. Umumi Neşriyat Müdürü de Lütfü Karadeniz'dir. Beyoğlu İstanbul'da yayınlanmıştır. Çok değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi ikinci kitap da bitti. Perde kapanıyor. Perde açılıyor. Çok çok değerli arkadaşlarım. Ve üçüncü kitabımız. Açılsın perdeler. Üçüncü kitabımız. Evet, sayı yirmi bir. otuzda bitecek Hollywood Dünyası. Evet. Mitchell Morgan. Evet. Mike Raneri. Ida Lupino. Gary Turney. Deanna Durbin. Evet, yirmi ikinci sayı yakışıklı erkeğe bakınız değerli arkadaşlarım. Yıl bin dokuz yüz kırk dört sekiz Nisan, yıl bir no yirmi iki. Evet. Tobis yıldızlarından Lizzie Waltmiller. Yeni yıldızlardan Helen Walker. Ve yirmi üçüncü sayı Hollywood yıldızı Brandon Girl, Brandon Girl. Sarışın güzel, sarışın bombamız. bin dokuz yüz kırk dört on beş Nisan yıl bir Lana Turner.
Ray Milland ve Betty Field. Evet, sayı yirmi dört, on beş kuruşluk bir dergimiz daha. Ida Lupino. Sevimli yıldız Ann Sheldon. Maria Oberon. Ve yirmi beşinci sayı Blondie Girl, sarışın bombamız. Evet. bin dokuz yüz kırk dört, yirmi dokuz Nisan yıl bir no yirmi beş. Frances Rafferty. Rita Hayworth. Veronica Lake. İçinde müthiş bilgiler var değerli arkadaşlarım. İleride paylaşacağım. Paulette Goddard. Sayı yirmi altı, Hollywood dünyasının bir yıldızı daha. Evet, Deanna Durbin. Norma Shearer ve Robert Taylor. Hedy Lamarr. İçindeki anekdotları değerli arkadaşlarım. Çok yoğun ilginiz olursa paylaşacağım. O kadar güzel anekdotlar var ki içinde. Anlat anlat bitmez. Ve Dorothy Lamour. Ve yakışıklı erkeğimize bakınız değerli arkadaşlarım. Bizde bu bıyıklar Öztürk Serengil'de var. Anca bu Türkiye'de. Annie Savage, Jackie Cooper, Madalina Carl, Marika Rökk, Evet, sayı yirmi sekiz. Ann Sheridan. Güzellik budur değerli arkadaşlarım. Dolores Moran. Christina Söderbaum. yirmi dokuzuncu sayı Hollywood Dünyası. Ginger Rogers. Merle Oberon ve Josh Brain. Lev Ayres. Lucica Bremer. Ida Lupino. Teğmen James ve Yüzbaşı Clark Gable hasbı alanda. Çok değerli arkadaşlarım, bunlar ikisi de tayyareci. Ve son olarak William Powell ve Hedy Lamarr. otuzuncu sayımız ve son sayımız takım değerli arkadaşlarım. Hollywood Dünyası Jean Arthur, Morgan O'Hara, Rosemary Lane ve muazzam filmler falan var, böyle bölümler değerli arkadaşlarım. Her türlü bilgiyi bana sorabilirsiniz. Takımları bende. Larina Day, eksiksiz. John Fontaine ve Dick Foran. Çok çok değerli arkadaşlarım, bugünlük perdem kapandı. Çok çok değerli arkadaşlarım, perdem yeniden açılacak. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon şu anda Instagram'da Türkiye'de bir numara ve gitar videomla tekrar ediyorum. Ne kadar izlendim? yetmiş yedi bin kişiye ulaştım. Takipte kalınız değerli arkadaşlarım. yüz bin geliyor yakında. Yakında, çok yakında.